Kabak çekirdeği toprağın birçok faydalı bileşenini içeriğinde bulundurur ve günümüzde mutfaklarda pek çok tarifin içerisine dahil olabilen kabak çekirdeği doğru miktar ile tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok fizyolojik probleme çare olmaktadır. Düzenli kabak çekirdeği tüketiminin faydaları nelerdir? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayım. Bir avuç kabak çekirdeği tüketiminin faydaları nelerdir? Bu tohum kalp sağlığını koruyan omega 3 ve kaliteli yağ asitleriyle doludur. Kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olan bu yağ asitleri vücuttaki iyi kolesterolün yükselmesine fayda sağlar. İçerisinde bulundurduğu antioksidanlar sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için mükemmeldir. İç kabuğunda bulunan bir bitki bileşiği olan antioksidan flavonoidler kardiyovasküler hastalıkların gelişme riskini azaltır. Arterlerin sertleşmesini ve plak oluşumunu önleyen bir amino asit kaynağıdır. Bulundurduğu bakır, potasyum, fosfor, magnezyum ve demir gibi mineraller kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemli sorumluluklar alır. Kandaki şeker miktarını dengeleyen ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol eden kaliteli yağ asitleri bakımından oldukça zengindir. Kabak çekirdeğinin içerisindeki omega 3 ve kaliteli yağ asitleri glikasyon oluşum riskini azaltır. Bu sayede kan şekerinin kontrol edilmesine yardımcı olur. Ayrıca 100 gram kabak çekirdeği günlük fosfor ihtiyacının tamamını karşılar. Bu da şeker hastalığının önlenebilmesi için çok önemlidir. İçerisindeki fosfor glikoz toleransına sebep olan proteinlerin ayrıştırılmasında etkilidir ve bağırsaktaki şeker emilimini azaltır. Bu tohum gıdaların sindirilmesine yardımcı olan çok iyi bir diyet lifi kaynağıdır. Bir avuç kabak çekirdeği yaklaşık 15 gram posa içerir. Bu oran besinlerin sindirim kanalından çok daha kaliteli bir şekilde geçmesini sağlar. Yüksek lif içeriği ile bağırsak sağlığı için oldukça önemli olan yararlı probiyotik bakterilerinin beslenmesini teşvik eder. İç kabuğunda bulunan bitki bileşikleri sayesinde de mide duvarını korur ve midede oluşan asit dengesizliklerinin önüne geçer. Hem sindirim sistemine hem de kan şekerine yaptığı katkılar ile miktarı doğru ayarlanırsa kilo kontrolünü kolaylaştırır. Yağ kaybını teşvik eden yüksek miktarda sağlıklı protein ve yağ içeren bu besin tokluk süresini uzatarak gereksiz kalori alımını engeller. Bağışıklık sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışması için birçok bileşene ihtiyacımız vardır. Bu bileşiklerden bir tanesi de alkalidir. Kabak çekirdeği bulundurduğu vitaminler sayesinde neredeyse tüm dış etmenli hastalıklara karşı savunma duvarını güçlendirir. Çinko, potasyum ve demir gibi sağlığımız için oldukça faydalı olan mineralleri bünyesinde barındırır. Bu bileşikler ile Bağışıklık sisteminin faaliyetlerini koruyarak vücut direncimizi artırır. Bilişsel fonksiyonlar için hayati bir rol oynayan çinko, kabak çekirdeğinin içerisinde bol miktarda bulunur. Sinir sistemi için oldukça önemli olan magnezyum ve potasyum bakımından da zengindir. Bu bileşikler beyindeki elektrik sinyallerinin hızını artırır ve sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan miyelinin oluşmasına yardımcı olur. Beyin fonksiyonlarının sağlıklı işlev görebilmesi için serotonin ve melatonin gibi hormonların kaliteli bir şekilde salgılanması gerekir. Başta potasyum olmak üzere kabak çekirdeğinin içerdiği bileşikler bu hormonların salınımını artırır ve zihinsel sağlığımızı uzun dönemde korur. Potasyum ve magnezyum vücuda giren ve çıkan kalsiyum miktarının düzenlenmesinde çok önemli sorumluluklar alır. Vücuttaki yeterli kalsiyum kas kasılmalarını oluşturur, kemik sağlığını korur ve tüm vücudun dinlenmesine olanak verir. Kemik oluşumu için hormon salgılayan hücre fonksiyonlarını artırarak kemik sağlığımızı geliştirir. Potasyum kas gerginliğini azaltır, ağrıları önler ve kas gücünün artırılmasına yardımcı olur. İçerisindeki selenyum potasyum ile işbirliği yaparak bağ dokusunu güçlendirir. Kabak çekirdeğinin içerisindeki faydalı yağ asitleri cilt kuruluğunu giderir ve cildi nemlendirir. Fenolik bileşikler sebebiyle cildi besler. İçerisindeki E vitamini sağlıklı ve kaliteli bir cilt yapısının oluşmasını sağlar. Özellikle yazın cilde zarar veren fazla UV ışınlarına karşı deri dokusunu koruyarak cilt sağlığını geliştirir. Bu tohum içerisinde bol miktarda bakır bulundurur. Bu sebeple demirin vücutta daha kolay emilmesine yardımcı olur. Bulundurduğu vitaminler sayesinde kan damarlarında oksijen taşınmasına destek olur. Bu da hemoglobin miktarını artırır ve kansızlığın sebep olduğu kronik yorgun, depresyon ve halsizlik gibi belirtileri ortadan kaldırır. Sağlıklı yağ asitleriyle saç dokusunu besler ve uzamalarını teşvik eder. Saç tellerinin esnekliğini artırır ve aynı zamanda saçları nemlendirir. Kabak çekirdeğinin içerdiği omega 3 sayesinde her bir saç teli kuvvetlenmiş olur. İçerisinde bulundurduğu karotenoidler ile retina dejenerasyonu riskini azaltarak göz dokusunu korur. Uzun dönemde retina problemlerinin oluşmasına engel olur. Peki bu kadar faydalı olan bir tohumun herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Öncelikle kabak çekirdeği kandaki glikoz oranının düşürülmesine sebep olur ve bu nedenle kan şekeri için olumlu etkiler gösterir. Ancak hali hazırda şekeri düşük olan insanlar için negatif sonuçlar doğurabilir. Dolayısıyla hipoglisemik olanlar ve kan şekeri seviyelerini düşüren ilaç kullanan kişiler kabak çekirdeği tüketmeden önce doktorlarına danışmalıdır. Bununla birlikte kabak çekirdeği günümüzde birçok çeşitte satılmaktadır. Bu besinin faydalarından maksimum derecede yararlanmak için en doğal haliyle tüketilmesi önemlidir.
Raflarda satılan kabak çekirdekleri genelde sıcak ortamda uzun süre kaldıkları için kısmen özelliklerini yitirir. Öte yandan içlerine fazla tuz ve sos eklenmiş kabak çekirdekleri faydalı değil, zararlıdır. Ayrıca sindirim sistemi için oldukça faydalı etkiler gösteren bu tohum kısa süreçlerde yüksek miktarlarda tüketilirse bulundurduğu posa nedeniyle bağırsak dokusunu gereğinden fazla meşgul eder ve bu özellikle sindirim sisteminde rahatsızlık hissi oluşturabilir. Peki kabak çekirdeği ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar haftanın 2-3 günü günde yarım veya bir avuç kabak çekirdeği tüketiminin yapılmasını önermektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kabak çekirdeğini ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz.